Bu dolunay bizleri nasıl etkileyecek? Neler yaşayacağız? Bizi neler bekliyor? Korkalım mı?
Hiç korkmayalım Gülşah'cığım. Bence çok güzel bir dolunay gerçekleşecek. Güçlü etkiler var çünkü Yengeç burcu zaten ayın yöneticisi olduğundan dolayı ay burada çok rahat ediyor, etkisini gösteriyor. Biraz daha duygu yoğunluğunun çok fazla olacağı bir dolunay olduğundan dolayı zirve yapacak böyle Yengeç burcunda tabii.
Yengeç burcu.
Ee, nostalji yapabiliriz, geçmişe dönebiliriz, geçmiş hikayeleri açabiliriz, hatıralar göz önümüze gelebilir.
<laughs> Geçmişten beklediğiniz telefonlarınız varsa bakalım size mi denk gelecek bu retro?
Gelebilir. Hangi burçlar bakalım, onu bekleyelim. Bu, e, Mars retrolu etkiyle birlikte birileri yine telefona sarılıp geri dönüş, e, sinyalleri veriyor ola-, olacak gibi görünüyor. Burada yine dalgalanmalar olacak gibi görünüyor. on dört Ocak, e, civarlarında fiziksel olarak, ruhsal olarak biraz yorgun hissedebiliriz. Gökyüzündendir, dolunaydandır diyoruz, geçecektir diyoruz. Onu da <chuckles> kenara atıyoruz o şekilde.
Akışta kalıyoruz. Değil mi?
Aynen.
Bunu söylüyoruz hep. Akışta kalalım.
Yani bu dolunayda bir de akışta kalıyoruz. Duygusal tepkiler vermemeye dikkat etmemiz gerekir.
Merhaba arkadaşlar, ben Gülşah Şahin. Bugünkü konuğumuz e, sizleri de çok özlediğiniz, o güzel sesiyle bize astroloji yorumlarımızı yapan, e, dolunaylarımızı, yeni aylarımızı yorumlayan sevgili Gizem Bambani. E, Gizemciğim hoş geldin. Çok özledik gerçekten.
Hoş buldum Gülşah'cığım. Ben de çok özledim. Nasılsın? <chuckles>
Teşekkür ediyorum. Umarım sen de çok iyisindir. Çok iyi görünüyorsun her zamanki gibi arkadaşım.
Teşekkür ederim. Aynı şekilde sen de.
Sevgili Gizem e, Boston'da yaşıyor. E, tabii bizim saat ayarlamalarımız çok kolay olmuyor arkadaşlar ama yine de sağ olsun kendisini programını bize göre ayarlıyor. Bugün neleri konuşacağız Gizem'le? Bugün e, on dört Ocak'ta başlayacak olan Yengeç Burcu'nda gerçekleşecek olan bir dolunayımız var. E, nur topu gibi bir dolunayımız daha oldu. Yeni yılın ilk başlangıcını bu şekilde yapalım dedik.
Evet.
Ve bu dolunayı e, Gizem bize anlatacak. İstanbul saatine göre sıfır bir yirmi altıda başlayacak arkadaşlar on dört Ocak tarihinde ve e, retro Mars kavuşumu söz konusu burada. E, Gizemciğim, o zaman ilk sorumu sana soruyorum. Yengeç dolunayı biliyorsun Yengeç burçlarında gerçekleşecek ve retro Mars kavuşumu olacağını söyledik. Bu dolunay bizleri nasıl etkileyecek? Neler yaşayacağız? Bizi neler bekliyor? Korkalım mı?
Hiç korkmayalım Gülşah'cığım. Bence çok güzel bir dolunay gerçekleşecek. Güçlü etkiler var çünkü Yengeç burcu zaten ayın yöneticisi olduğundan dolayı ay burada çok rahat ediyor, etkisini gösteriyor. Tabii ki de, e, güzel anlamda etkileri de belki biraz böyle negatif anlamda etkileri de gösterebilir yanında.
Bir şey söyleyeceğim hemen.
Fakat
Ay Yengeç burcuyla alakalı. Dolunay da Yengeç burcunda olduğu için mi güzel etkiler, pozitif etkiler yaşayacağımızı düşünüyoruz?
Evet, rahat ettiği, böyle, e, ayın güzel etkilerini ortaya rahatlıkla çıkartabileceği bir yerleşimde olduğundan dolayı Yengeç Burcu'nda, e, potansiyelini daha çok gösterecek, pırıltısını daha çok gösterecek diyoruz. Daha böyle yengeç teması, işte bizim duygularımızla alakalı, aileyle alakalı, geçmişle alakalı, içsel güvenliğimizle alakalı bir temadır yengeç yerleşiminde ay.
Süper.
Bu konuları temsil eder. E tabii metro, retro, e, Mars'ın da burada olması normalden daha yoğun bir duygusal etkiye sahip olacağımızı, e, biraz daha bö-, bir duygusal atmosferi yaratacağını gösterir bize. Mars'ın retrosu harekete geç-, geçme enerjisini biraz içeri doğru yönlendiriyor burada ve, e, Dolunay'ın aydın, aydınlatıcı etkisiyle de birleşince geçmişten gelen böyle duygusal, e, yaralar, çözülmemiş meseleler su yüzüne çıkabilir bu dolunayda diyoruz. Biraz daha duygu yoğunluğunun çok fazla olacağı bir dolunay olduğundan dolayı zirve yapacak böyle Yengeç Burcu'nda tabii.
Yengeç burcu.
Ee, nostalji yapabiliriz, geçmişe dönebiliriz, geçmiş hikayeleri açabiliriz, hatıralar göz önümüze gelebilir, geçmiş konular, e, farkındalıklar ön plana çıkar.
<laughs>
E, Yengeç Burcu genellikle böyle ayın yönettiği yer olduğu için, rahat, e, ettiği yer olduğu için duygularımızı çok böyle saklama ihtiyacı duymayız tabii. Ama işte retro Mars'ın, e, dokunuşu orada. Harekete geçeceğimiz konu aslında kendi içimiz, kendi geçmişimiz, kendi, e, geride bıraktıklarımız, hatıralarımız, e, konusuna daha çok yönlenecek. Biraz daha kendimizi böyle derin kazma, biraz daha keşif yapma dönemimiz gibi gösteriyor. Ee, biraz işte duygusal, e, yanımız ön plana çıkarken ev, aile yaşantımız da yanında ön plana çıkacak. Ee, aynı zamanda iç dünyamıza dönme, duygularımızla yüzleşme, şefkatle hareket etme zamanı, e, olacak bizim için. Ailemizi, e, daha çok sar-, böyle sarmalayacağımız, ailemizle güzel vakitler geçireceğimiz bir atmosfer var gökyüzünde on dört Şubat itibariyle, on dört Ocak itibariyle daha doğrusu.
Harika. Peki e, bu dolunayın e, bizim üzerimizdeki genel etkileri neler olacak?
Genel anlamda burçlara, e, girmeden şöyle söyleyebiliriz. Su grubunda olan bir dolunay tabii ki. E, diğer tüm su grubu, e, burçları yoğun etkileyecek. Aynı zamanda işte Başak ve İkizler, e, grup, e, burçlarını çok yoğun etkileyecek bir dolunay. Burada, e, Mars dokunuşunu da böyle unutmadan bir genel olarak yorum yaparsak biraz duygusal patlamalara dikkat etmemiz gereken tüm burçlar için böyle genel yorumlarsak, işte, e, geçmişte bastırdığımız öfkenin ortaya çıkacağı ya da işte hayal kırıklıklarımızın ortaya çıkacağı bir dönem olabilir genel anlamda. E, bu dolunayda işte Duygularımızı bazen zor kontrol edebiliriz. Eee, geçmişle yüzleşme kısmı ön plana çıkabilir bu dönemde. Eee, harekete geçemediğimiz durumlar, içimize attığımız, yüzleşmediğimiz durumlar karşımıza çıkar, önümüze gelir bu, eee, dolunayda. Özellikle aile bağları, eski ilişkiler veya evle ilgili meseleler tekrar gündeme gelebilir. Yine böyle bir retro Merkür tadında aslında geçmiş ilişkilerden haber var diyebiliriz bu noktada. Eee, yine ortaya çıkabilir, gündeme gelebilir.
Oo. Bunu burçlarda mı konuşacağız sevgili Gizem? Yani hangi burç geçmiş ilişkilerinden?
Burçlarda özellikle evet, yedinci evine, beşinci evine denk gelenler olacak değil mi? <chuckles> Yengeç, eee, orada haberini verir.
Harika. O zaman burçlarla ilgili ikinci partımız olacak arkadaşlar. Bu videodan sonra lütfen burçlarla ilgili olan ikinci partı da izleyin. Orada Gizemciğim, e, o güzel sesiyle tek tek tüm burçları hangi evlerinden etki alıyorlarsa anlatacak bizlere. E, bu yüzden burada da geçmişten beklediğiniz telefonlarınız varsa bakalım size mi denk gelecek bu retro?
Gelebilir. Hangi burçlar bakalım onu bekleyelim. Bu, eee, Mars retrolu etkiyle birlikte birileri yine telefona sarılıp geri dönüş, eee, sinyalleri veriyor ola-, olacak gibi görünüyor.
Kabul edelim mi geri dönüşte? Gerçi ben evliyim, bana ne oluyorsa kabul etsinler mi?
Yani retroda ge-, gelen retro ile gider, retroda gelen metro ile gider derler. <chuckles> Bir yandan burada ne kadar kabul etmek doğru bilemiyoruz. Mars'ın retrosu tabii biraz uzun sürüyor. Ee, biraz daha Merkür retrosuna kadar gelen uzun kalıp ama yine de gider teması var burada. Ee, bakmak lazım, değerlendirmek lazım.
Kabul etmeyelim ya. Kabul etmeyin arkadaşlar. Süründürün.
Yengeç var ya işin içerisinde, o duygusallık biraz sanki kabul ettirme yönünü daha ağır bastıracak.
Hmm, evet, biraz duygusallık. O zaman bitmeyen bir şeyler kalmıştır demek ki.
Evet, yarım kalan
Onları bitirmek için belki de geliyordur. Kabul edin ya. <laughs> O zaman,
O zaman kabul edelim gitsin, değil mi?
o zaman kabul edin. Tamam, devam edelim o zaman sevgili Gizemciğim.
Bu yengeç burcuyla alakalı biraz daha böyle, e, koruyucu, hani anne gibidir, baba gibidir, bo-, çok a-, anacan, babacan tavırlardır böyle yengeç burcunu, e, tasvir ederken. Adile Naşit ya da Hulusi Kentmen deriz yengeç burcu için mesela.
Çok severim ikisini de.
İşte o böyle koruyucu, e, yanımız, o anaç babaç tavrımız ortaya çıkabilir bu dönemlerde. Ama tabii Mars'ın da bir yandan o savaşçı etkisiyle birlikte o sevdiklerimizi biraz gereğinden fazla savunmacı, e, koruyabiliriz, sahiplenebiliriz.
Hmm.
O yüzden, e, orada tartışmalar, sürtüşmeler yaşamamaya dikkat etmemiz gerekir. Aynı zamanda tabii duygusal yoğunluğun olduğu yerde enerjisel düşüklük maalesef söz konusu olabiliyor. Biraz Mars retrosu Enerjiyi de zaten düşürüp bir atalet enerjisine bizi soktuğundan dolayı harekete geçemiyoruz bir türlü. Eee, yavaşlattık birçok şeyleri. Eee, burada yine dalgalanmalar olacak gibi görünüyor. on dört Ocak, eee, civarlarında fiziksel olarak, ruhsal olarak biraz yorgun hissedebiliriz. Gökyüzündendir, dolunaydandır diyoruz, geçecektir diyoruz. Onu da <chuckles> kenara atıyoruz o şekilde.
Akışta kalıyoruz. Değil mi?
Aynen.
Bunu söylüyoruz hep.
Yani bu dolunayda bir de akışta kalıyoruz.
Akışta kalalım.
Duygusal tepkiler vermemeye dikkat etmemiz gerekir. Biraz daha eylemlerimiz, kararlarımız üzerinde mantıksal yerine daha çok duygusal hareket edebileceğimiz, eee, mantıklı, mantıklı düşünmekte biraz zorlanabileceğimiz bir dolunay olacağını gösteriyor sanki. Bu nedenle büyük kararlar almayalım. Onları dolunay sonrasında, hatta şöyle bir, bir hafta sonrasına, eee, yirmi Ocak zamanına bırakalım.
Hmm.
Daha iyi olur gibi görünüyor.
Yani on dört Ocak'ta başlayacak olan Dolunay'ın etkisini zaten biz bir iki gün öncesinde hissetmeye başlayacağız aslında.
Aynen.
Yani on iki Ocak gibi düşünelim.
Ben artı eksi üç gün derim genellikle dolun, dolunay.
Bu değil mi? Artı eksi üç. yirmi Ocak'a kadar dikkat ediyoruz.
Evet, iki buçuk günde bir burç değiştirir ya, orada, eee, yine de hani garanti olsun diye artı eksi üç gün dolunay öncesi on biri ile, eee, on yedisi arası süreçte çok böyle mantıklı kararlar veremeyebiliriz.
Evet.
O zamanlarda eğer böyle anlaşma, sözleşme herhangi bir şey imzalayacaksak duygusal olarak biraz haklarımızdan feragat edebilme, eee, tarafına gideceğimiz için duygusal bağların daha önemli, daha, eee, değerli ol-, olduğunu düşündüğümüzden dolayı o tip, eee, önemli kararları bu dolunay sonrasına ertelemek daha mantıklı görünüyor.
Kesinlikle. O zaman şunu sormak istiyorum sevgili Gizem. Şimdi Yengeç Burcu'nda olduğu için hani aklıma gelen bir soru bu. Ee, Yengeç Burcu duygusal bir burç, su e, elementinin yönetmiş olduğu bir burç ve su elementi dediğimizde de aklımıza ne geliyor? Spiritüellik geliyor. Bu dönemde şimdi biz Yengeç Burcu'nun bu dolunay etkisinde olacaksak bizim spiritüel yaklaşımımızla ilgili veya farkındalığımızla ilgili bir değişim, bir gelişim söz konusu olacak mı?
Kesinlikle.
Ve biz bunlarla ilgili herhangi bir hani bu etkilerden pozitif anlamda faydalanmak için yapabileceğimiz, senin önerebileceğin şeyler var mı? Yani ritüel olabilir veya farkındalığımızı arttırabilecek herhangi bir şey. Çünkü yengecin etkisindeysek bunu artık yaşamamız gerekiyor herhalde, öyle değil mi?
Evet. Kesinlikle öyle. Yengeç burcu, eee, gerçekten sezgisel anlamda çok güçlü burçlardan bir tanesi. Bir akrep gibi, eee, sezgileriyle, eee, hareket etmeyi, duygularıyla hareket etmeyi, kalpten gelen rehberle hareket etmeyi tercih eder. Ve burada, eee, dolunay zamanında tabii ki bu yanımız daha ön plana çıkacak. Genel anlamda tüm burçlarda, eee, daha çok duygularımızı tanıyacağımız bir dönem olarak görünüyor. Bu dolunayda ortaya çıkan duyguları bastırmak yerine aslında onları anlamaya çalışmalıyız. Eee, duygusal olarak iyileşmek için harika bir dönem olarak görünüyor aslında bu dolunay. Şifa, eee, dolunayı olarak görünüyor.
Bir yandan geçmişle barışmak adına e, retro Mars etkili bir dolunay olduğu için geçmişi çözmek için şahane bir zaman mesela. Burada geçmişten gelen travmalarımızı e, ya da işte geçmiş hatalarımızı gözden geçirip kendimize başkalarına karşı affedici olma zamanını hatırlatıyor bize. Bir yandan böyle e, sen tabii çok daha iyi bilirsin burada teta healing ile ilgili sanki çok daha e, şahane bir zaman gibi teta healing yapmak e, yapılması açısından. Çünkü o e, işte kök
Seanslarımı on dört Ocağı alacağım.
Evet, o on dört Ocak, üç gün öncesi üç gün sonrası dolunay etkisiyle çok büyük şifalı etkiler olur. Böyle aile dizimleri açtırmak, teta healing'ler yaptırmak için şahane bir dolunay gibi görünüyor burada.
Hı hı.
O yüzden bence en güzel ritüel bu dolunayda daha çok böyle e, sorunlarımızı, travmalarımızı, geçmişimizi gözden geçirerek, bu duygularımızı gözden geçe-, geçirerek çözmek üzerine gitmek e, olacak en güzel ritüel diye düşünüyorum. Bir yandan işte e, dengeli hareket etmemiz lazım mesajı var burada e, bu dolunayda. Mars'ın işte retro ve biraz sert enerjisi nedeniyle çatışmalar yaşama söz konusu olabilir. Anlık tepkiler vermekten çekin, e, biraz daha uzak durmamız gerekir. Burada e, meditasyon yapmayı yine tavsiye edeceğim tabii ki de bu dolunay zamanı. Ee, en güzel meditasyonlar özellikle suyla ilgili meditasyonlar olacak. Su grubu burçlarda yine böyle deniz kenarında yapacağınız bir, bir yürüyüş bile size meditasyon etkisi yaratacak. Olmadı şöyle kula-, kulağınıza bir akan su sesi e, veren, böyle bir yağmur damlaları sesi veren e, güzel böyle meditasyonlar açarak kendinizi e, biraz daha o geçmiş, o duygulara odaklanarak sorunları çözmeyi e, geçebilirsiniz, kendinizi şifalandırabilirsiniz diyorum.
Bir şey eklemek istiyorum. Ben bu tarz zamanlarda genelde şunu yapıyorum. Belki bir faydası olur birilerine. Ee, ayağıma bir su, yani her iki ayağım içinde su hazırlıyorum, ılık bir su ve içine kristal taşlar koyuyorum ya da e, tuz koyuyorum.
Evet, Epsom tuzu derler.
Kaya tuzu koyuyorum. E- Evet onu da koyuyorum ya da kaya tuzu, o an ne varsa. Kaya tuzunu zaten ben her şeyde kullanıyorum. Hani normal tuz hayatımızdan çıktı artık, yemeklerde dahi kaya tuzu kullanıyorum. Ee, onu hani ayaklarımın altında su ve kay- içinde kaya tuzu ve o şekilde meditasyon yapmaya çalışıyorum ve gerçekten çok açılımlar, kanal bilgileri, e, kendi üzerimde e, ciddi gelişimler de sağlıyor ve su zaten geçiş özelliği yapan bir e, aynı zamanda element olduğu için çok da faydalı oldu. Ben bunun faydasını çok gördüm.
Kesinlikle tam bu dolunay zamanı işte muhteşem, e, özellikle böyle e, su temalı e, meditasyonlar yapmak, şifa çalışmaları yapmak kendimizi bir şekilde e, duygusal anlamda ilerlemek için bir yandan kendinizi daha derin e, keşfe eee, çıkabilmek için, tanımak için bu enerjiyi değerlendirebilirsiniz açıkçası bu dolunay zamanı. Eee, Gülşah'ın da dediği gibi, eee, Epsom tuzları, kaya tuzları, bunlarla birlikte işte özellikle hani sirkeli sularla yıkanma, eee, çok güzel arınma ve şifalanma. Özellikle su, su ve sudan gelecek, e, detokslara tekrar böyle başlayabilirsiniz. İşte içine limon attığımız, içine işte hatta kristallerini koyar insanlar. Ve kristal demişken bu dolunay zamanında kristallerinizi muhakkak dolunaya bırakın derim. Yengeç dolunayları kristalleri çok güzel şifalandırıyor. Eğer, e, arındırmak istediğiniz başka kendiniz detoks yapın. İşte ayaklarınız suya sokarak detoks yapın. Yine, e, iş, işitsel olarak, görsel olarak bir deniz kenarına gitme ya da bir su sesi dinleme gibi, e, bir detoks yapın. Her türlü arınmak adına çok güzel bir şifalı bir dolunay diyorum.
Çok teşekkür ediyoruz sevgili Gizemciğim. Ağzına sağlık. Ee, bu e, programı şimdilik kapatıyoruz ama şimdi ikinci partımızda e, her burç üzerindeki etkilerini tek tek Gizem bizlerle paylaşacak.
Ederim.
O zaman ikinci videoda arkadaşlar sizleri bekliyorum. Şu ana kadar izlediyseniz lütfen beğenme tuşuna, olumlu eleştiriler için lütfen yorumlarınızı bizden esirgemeyin diyorum. Görüşmek üzere, sevgiyle kalın.
Görüşmek üzere.